Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz ve yeni kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir panel, sosyal medya ile ilgili panel size tanıtacağım. TikTok, Twitter, TikTok, e, Facebook, Instagram, işte Telegram, işte Discord. E, bunlar hepsi var. Şimdi birazdan hepsini göreceğiz inşallah. Arkadaşlar şimdi videoya hemen geçmek isteyeceğiz ve ondan önden önce bir şeyler diyeceğim. Arkadaşlar bu Emirhan Şahin'in e, yeni paneli. Ondan çok memnunuz. İnşallah siz de memnun olursunuz. E, fiyatlar bayağı ucuz. İnşallah beğenirsiniz fiyatlarını. Arkadaşlar şimdi hemen videoya geçelim. Şimdi giriş ya da kayıt olmadan şöyle servis listesi burada var. Servis listesini tıkladığımızda gördüğünüz gibi servis listemiz her şey burada zaten yazılıyor. Şimdi burada da I P'miz var. Şurada da kayıt ola tıkladığını, tıklıyorsunuz. Burası var ya, çocuk gibi bir işaret var. Şöyle kullanıcı adınız var. İsim ve soy ismi gerçek girelim arkadaşlar. Ve e-mail ve telefon numarası da ikisini gerçek girelim. Önemli olan, bazı arkadaşlarımız var kafadan atıyor. Sorun değil yani, e, sonradan düzeltiliyor galiba. Sonra parola parola tekrar ve üyelik sözleşmesini kabul, e, okudum kabul ediyorum diyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra hemen ben geri geleyim. Şöyle bir e, pardon, böyle bir ekran karşınıza yönlendirecek. Arkadaşlar sakın kullanıcı adınızı unutmayın. Parola unutursanız da buluruz. Sorun değil yani. Yardımcı oluyoruz hepimiz size. Emirhan ve ben ve bir iki kişi destek butonunda varız. Şöyle ben hemen giriş yapıp geliyorum. Arkadaşlar şu an giriş yaptım. Gördüğünüz gibi güncel bakiyem sizlere örnek göstermem amacıyla on T L yüklemişim. Ee, ben yüklemedim. Sistem zaten e, bana veriyor. Rahatlıkla ödetiyor. Şimdi gördüğünüz gibi en alta destek butonuna tıklıyorsunuz. Destek butonuna tıklıyorsunuz tekrar. Ha, aynen. Şöyle gördüğünüz gibi siparişte ödeme diye ve sipariş falan seçebiliyorsunuz. Buradan hemen yazıyorsunuz. Ee, probleminiz belirtin, gönderilen miktar düştü falan, her neyse düşüyor gördüğünüz gibi. Siparişte var burada, siparişlerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Para ekle var burada. Papara ödeme, PayTR var, PayTR havale var. Ee, bunlar var gençler. Şimdi e, gelelim en üstte. Burada da gördüğünüz gibi e, güneşe tıkladığınızda sabah oluyor. Ay'a tıkladığınızda gece oluyor. Kusura bakmayın, şarjım şey oldu.
Şimdi üç noktaya tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yeni sipariş en alttan gidin. Kullanım koşulları var. Sık sorulan sorular var. Blog var. Destek var. I P var. Davet et kazan var. Davet et kazan zaten tıkladığımızda yüzde on komisyon ben alıyorum. Sizinki belli değil arkadaşlar. Müşteri olduklarınız için sizinki az da olabilir. Sorun değil yani. Siz de müşteri getirebiliyorsunuz. Dur. Siz de kazanacaksınız. Bu linkinizi bu linkinizi şöyle ben basılı tutayım. Şu linkinizi e, arkadaşlarınıza gönderin. E, onlar, onlar da tıklasın, girsin, üye olsun, kendine takipçi alsın. Ne kadar takipçi alıyorsa o yüzde on komisyon sende kalıyor zaten. Şimdi ben yeni sipariş vereyim örneğin. Şimdi gördüğünüz gibi Instagram takipçi var, e, bot takipçi var, işte e, Instagram full şeyler var, canlı yayına kadar da var, I G T V kadar da var arkadaşlar, hikaye izleme de var, aylık otomatik beğeni de var arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi bütün bu sıra Instagram. Çok var yani. Twitter'da hepsi burada gençler. YouTube izleme, yani Twitter canlı yayın ve video izleme, beğeni, takipçi falan hepsi var. YouTube'da abone izlenme, işte e, like, yorum falan, gerçek Türk yorum, dört bin saatlik izleme, canlı izleme hilesi var. TikTok takipçi ve beğeni izleme tek var ikisi. Twitch canlı yayın var, Discord sunucu üyesi var. İşte LinkedIn hizmetleri var, Tumblr var, Telegram var, Telegram var, Telegram. Spotify var, işte Sound, işte ben de tam ismini bilmiyorum. Web site hizmetleri var. Bunlar var gençler. Şimdi ben mesela Instagram isteyeceğim kendime. Bot takipçi var burada. Şimdi ben bot takipçi fiyatı ne kadar? iki T L. Şimdi gençler iki T L gördüğünüz gibi zaten burada zaten var. iki yetmişe kadar da gidiyor. Yani şimdi ben hemen bir görüşmem var. Hemen görüşüp geliyorum. Arkadaşlar şu anda Emirhan hocamla görüştüm. Bot takipçileri düşebiliyor gençler. Ee, bizlere e, garantili servisleri tavsiye etti. Dedi işte izleme, izleyicilerimize de öyle tavsiye et. Gençler biz şu anda gördüğünüz gibi şimdi bir bekleyelim, ben bir şey gördüm. Bakın Instagram'da sanatçı yorum doğrulamış hesaplar var. Fiyatı ne kadar? on bir T L. Evet, yanlış duymadınız, on bir T L. Şimdi ee, yoruma bakalım gençler. Yorumu çok merak ediyorum, fiyatını ben de. Çünkü yeni bu güncellendi. Şimdi yorum nerede? Hemen bir bakayım.
Evet, bir bakıyorum. Yorum vardı ya. Türk beğeni, yabancı beğeni, video izleme. İşte yorum doğrulamış. Beğeni, Instagram, TikTok beğeni, yorum paylaşımı. Yok, bu değil. Her neyse gençler, boş verelim bunu. Ee, yok, varmış, var. Tamam tamam. Ben gördüm. Şurada. Yorum, beğeni. Tamam. Instagram yorum beğenisi hizmeti max. Evet, burada. Şimdi biz garanti takipçi alalım. Çok sizleri beklettim. Kusuruma bakmayın. Şimdi garanti takipçilerimiz nerede? Ya Rabbi ya sabır. Arkadaşlar saat on iki sıfır altı, uykum geliyor. Çok çalışıyorum. Tek Türk takipçi takipçi. Garantili bot gerçek. Aynen bu. otuz gün garanti bize veriyor. Evet. Şurada ben yedi seksen iki. Şöyle ben linkimi kopyalayıp geliyorum. Arkadaşlar ben Emirhan hocamla tekrar konuştum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en üstte Provider servis var. Şuraya seçtiğinizde gördüğünüz gibi üç yüz altmış beş gün garanti de var. Gördüğünüz gibi hepsi var. Bunu unutmuşuz galiba. <laughs> Her neyse. Zaten siz siteye göz attığınızda hemen her şeyi göreceksiniz. Zaten ben her gün ya da iki günde ya da üç günde bir bir video atacağım. Siz onları da izleyebiliyorsunuz. Ben en üsttekini seçeyim bari. V I P işte Instagram garanti. Ben linkimi bir, buraya bir yapıştırayım. Yapıştırdıktan sonra ben miktarımı on T L'ye göre e, yaptıracağım. Şimdi ben iki bin yapsam, aynen iki bin gelmez. bin dokuz yüz doksan yok lan, elli otuz, hadi lan kurtar. <laughs> Yok, olmuyor lan. <laughs> Ee, bin dokuz yüz on sekiz, hadi lan. Ya Rabbi, dokuz mu olacak? Yok, ben dokuz atmayacağım. üç dört beş, hadi dört olsun. bin dokuz yüz dört tane geliyor maalesef. dört kuruşumuz da orada kalıyor. Sonra değil, bir sonraki bakiyemizi alacağız. Şimdi gördüğünüz gibi ben sipariş ver dediğimde Şöyle siparişimiz verildi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bakiyemiz kalmadı. Bu kadar. Neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Çok uzun oldu. Kusuruma bakmayın. Yeni paneldi o yüzden. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoya e, sizleri tekrar bekleyin. Bu videoma destek amaçlı e, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.